Merhabalar. Antidepresan mı kullanalım yoksa haftanın belli günleri düzenli olarak koşalım mı? <laughs> Depresyon tedavisinde antidepresanlar kadar egzersizin de çok faydalı olduğu defalarca gösterildi, gösterilmeye de devam ediyor. Ama ben size bugün olaya başka bir açıdan bakan bir çalışmayı paylaşmak istiyorum. Çünkü depresyon, anksiyete gibi sorunlar sadece zihnimizde olup biten sorunlar değil. Bireyin kilo almasına neden oluyor, kalp damar sağlığını bozuyor, bağışıklık sistemini bozuyor, kas gücü kaybına neden oluyor. İşte e, acaba koşuyla antidepresan ilaç kullanımı arasında sadece hastalığı iyileştirmek değil, bu bedensel fonksiyonların değişmesi açısından da bir fark mı var mı diye bakmışlar bu çalışmada. Bir grup antidepresan kullanmış, bir grup haftada iki ya da üç gün kırk beş dakika boyunca koşturulmuşlar ve on altı haftanın sonunda yapılan incelemelerde görülmüş ki koşan grup en az ilaç kullanan grup gibi hastalık bulgularında iyileşme kat etmiş. Ama diğer taraftan bedensel e, fonksiyonların gelişmesi koşan grupta çok daha iyiymiş. Kan basıncı, kilo kaybı, metabolik parametreler, bunların hepsinde son derece güzel iyileşmeler olmuş. Güzel bir bilgi, öyle değil mi? Dengede ve mutlu kalın lütfen.